Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane Roblox'ta bir tane oyun oynuyoruz. Bu ne? Ben daha yeni bakıyorum. Bu ne? Ta. Aa, vuruyor. Bu ne? Bay bay. Canım gitti. Kim götürdü lan benim canımı? Sen mi? Gel gel. Ana öldü. Ben vuracağım. <laughs> Oyun bazı bayağı ama bayağı zor. Gel gel. Pam. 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 Nupları vuramıyorum ya. Heh. 1 lira kazandım. Şu an 2 liram var. Manyak nasıl çok. <sighs> Arkadaşlar, ben sadece bu videoda bu kadar girmeyeceğim. Bu video bayağı uzun. Lan ne oldu lan buna? Ne bakıyorsun tip tip? Gel gel. Bam. Oğlum dur. Arkadaşlar lütfen bir aşağıdan abone olmayı bir de beğenmeyi unutmayın. O kadar ya, çok az. Çok az hadi ya. Ne olur. Şimdi fırlatmayı deneyeceğim. Yeniden doğabilirsin, merak etmeyin. Gel gel. Pam. Gel gel. Bu oyun çok zor ve şimdi bundan çıkacağız arkadaşlar. Çünkü oyun bayağı bir zor. Öyle baktım. Zor göründü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne anlamadım ben bunda. Öyle girdim bir tane oyun. Ne oğlum bu? Biz oğlum biz. Allah. Ne yapacağız dedik de. Bu ne oğlum? He, aşağı inmeye. Bu iyiymiş. Bu kaçıncı level? Pardon ama biz ilk levelden değil miyiz? Oğlum biz ilk levelde değil miyiz lan? Yuh. Ha, hayır. Böyle şey yapıyormuş. Onlardan geçmeye çalışıyormuş. Anladım ben. Oyun parkur yapıyormuş. Onu bitirmeye çalışıyormuşuz. Allah. Abicim ben bunu unuttum ya. Aralardan geçecektik. Şunlara baktığımda hepsi alınıyor mu şuradan bir şey? Robux'la. Sen geri gidelim. Allah. Allah. Allah.
Allah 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 Allah. Buradan böyle. Buradan şöyle. Buradan şöyle. Buradan şöyle. Ah be. Süre bitti. Geliyorum. Allah. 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 Böyle olunca direkt böyle oluyor. Hep bunu mu yapıyoruz yalnız biz? Çünkü aynı gibi de. Allah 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 Allah. Sanırım hep bunu yapıyoruz. Shop. Shop'ta onlar var. Paralı. Benim param 48 lira. Şuraya baktığımızda onlar bu kadar. Bu. Şuraya baktığımızda neler var? Burada da bu arkadaşlar. Burada da adamları izliyoruz, evet. Çık. Nasıl çıkılıyor oğlum? Buna bakacağız arkadaşlar. Buna yapsak. Ne yapsak? Bu yaptım. Hiçbir şey değişmedi. Sanki biraz daha yakın oldu gibi. Onu anladım sadece ben. Bir de biraz daha uzun oldu. Peki. Bunu yaparsam ne olur ki? En fazla ne olabilir ki? Hiçbir şey yok işte. O zaman ben en kolayını alayım da. Arkadaşlar o zaman ben en kolayını alırım, biter. En kolayı. Şöyle çok açık. Şöyle şöyle. Buradan da geçemiyorum var ya. Noob. Bir de orada daha fazlaydı. Dip dip oldu diyeyim ki. Hayır. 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 Hayır hayır hayır. Burası çok zor. Allah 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 Allah. Oo. Çok zor ya. Bunu yapana helal olsun. Adam yapıyor.
Helal olsun adam o. Oraya kadar gelse bile helal olsun. Biz daha oraya gelemedik. Evet. Bir de adam zorda geliyorsa ben susarım ya. O kadar zor ki zorda gelmek. Yani zor bak. Ben daha kolay da geçemiyorum. Neyse. Abi çok iyi geldim var ya. Kaç liram oldu benim shop? Şu an burada. Ha, bu 10 zıplama artıymış. Tamam, ben bunu kullanacağım. O da Robux'lu. Bunlar da para zaten, bunlar Robux. Şşt, bombor biraz. Şşt, kongor biraz. Şşt, bombor biraz. Arkadaşlar biraz gitmek zor oluyor. Göründüğü olay kolay değil. Allah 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 Allah. Kim gitti? Sonra kim gittiyse gerçekten helal olsun ya. Gerçekten bak. Yuh. Bir daha gideceğim oraya kadar. Yaptım buraları. Şuradan dalacağız. Dalamadık. Orası biraz zormuş. Hep ben buranın yakında gideyim. Oha. Harita değişti. Son dakikalar harita değişti. Şurasını göreceğim. Son dakikalar değişti ya ondan. Bu ondan daha zormuş. Buradan nasıl gideceğim Allah aşkına?